Esselamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Mucize Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizler için maddi sıkıntılardan kurtulmak için okunması tavsiye edilen bir duayı paylaşacağız dostlar. Henüz Mucize Bilgiler kanalına abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Sizler sayesinde günlük olarak yeni dua videoları paylaşmaya devam edeceğiz inşallah. Çok etkili bir duadır. Her gün 100 kere okunmaya devam edilmesi tavsiye edilen bir duadır ve oldukça etkili olan bu dua aynı zamanda pek çok kişi tarafından denenmiş ve okunması tavsiye edilen bir dua dostlar. Evet, dua öncesi hatırlatmalara geçecek olursak her gün bu duayı 100 kere okuyan kişi fakirlikten kurtulur dostlar. Kabir yalnızlığına yoldaş olur. Bu dua ile beraber zenginliğini celbeder ve cennetin kapısı açılır dostlar. Dua kolaylıkla ezberlenebilecek kısalıktadır. Bu nedenle dikkatli bir şekilde okumalı ve uygulamalısınız. Duaya geçmeden önce niyet etmeyi ve abdest almayı unutmayınız arkadaşlar. Niyet ederken de hayırlı olanı istemeniz gerekiyor. Bunu unutmayın. Zaten burada da belirtmişiz arkadaşlar. Duaya başlarken niyet aşamasında öncelikle helal şeyler talep etmeniz gerekir ve de en önemlisi her zaman hayırlısını istemeniz gerekir diye belirtmişiz. Dolayısıyla helal bir kazanç ve borçlardan kurtulmak için okunması gerekir arkadaşlar. Evet, Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bu zikri her gün 100 kere okumak fakirlikten kurtuluş, kabir yalnızlığına yoldaş olur. Bununla zenginliği celbeder ve cennetin kapısını çalar. Evet, dua şöyle arkadaşlar. La ilahe illallahul melikül hakkul mübin. La ilahe illallahul melikül hakkul mübin. Bu duayı arkadaşlar her gün 100 kere okumaya dikkat edin. Her gün 100 kere. Burada da belirtildiği gibi bu zikri her gün 100 kere okumak fakirlikten kurtuluş, kabir yalnızlığına yoldaş olur. Bununla zenginliği celbeder ve cennetin kapısını çalar denilmiştir. Evet, Mucize Bilgiler kanalı olarak da bugün sizler için paylaşmış olduğumuz videomuzun sonuna geldik dostlar. Yarın yeni bir dua videomuz ile karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.